Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Lise kimyasıyla devam ediyorum. 12. sınıf konusu biliyorsunuz kimya ve elektrik konusu. Bugün sizlere redoks tepkimelerinin denkleştirilmesinden bahsedeceğim. Öncelikle redoks tepkimesi ne demek? Bundan bahsedelim. Yani indirgenme ve yükseltgenme tepkimesi demek. Mesela Zn katı halde, Zn 2 artı halde, bu da nerede? Suda. Şimdi burada arkadaşlar çinko metalik halde, element halde sıfır yükseltgenme basamağına sahiptir. Burada ise yükseltgenme basamağı artı. Bu tepkime sırasında çinko ne yapmış? 2 tane elektron vermiş. Verdiği 2 elektronu da sağ tarafa yazdık. Şimdi baktığımızda denklemin bu tarafı eksi 2, 2 elektron demek, artı 2 yük denkliği olarak burası 0. Bu tarafta nedir? Yükü 0. Her iki tarafında yükleri birbirine eşit. Şimdi burada yük ne oldu? 0'dan artı 2'ye yük arttı. Yani burada ne gerçekleşti? Yükseltgenme. Bu bir yükseltgenme yarı tepkimesidir. Şimdi gelelim şu reaksiyona. Bakır 2 artı suda bu 2 elektron alarak metalik bakıra dönüşmekte katı halde. Yükseltgenme basamağı nedir? 0. Burada bakırın yükseltgenme basamağı artı 2'den 0'a azalmakta. O zaman bu durumda bu da bir ne reaksiyonudur? İndirgenme reaksiyonudur. İndirgenme yarı tepkimesidir. Şimdi bu iki tepkimeyi toplarsak biz, elektronlar her iki tarafta birbirini götürdü. Şimdi o zaman çinko katı halde artı bakır suda, sağ tarafa geldim. Çinko 2 artı, bu da suda artı bakır katı halde şeklinde bu denklemi elde ederiz. Bu da bir yükseltgenme indirgenme tepkimesidir. Yani redoks tepkimesidir. Çünkü hem yükseltgenen hem de indirgenen türleri içermektedir. Burada ayrıca şunu söylememiz gerekiyor. Çinko kendisi ne yaptı? Sıfırdan artı 2'ye yükseltgendi. Karşı tarafın indirgenmesine sebep oldu. O zaman burada çinko indirgendir. Yine bakır artı 2'den 0'a indirgendi. Çinkonun yükseltgenmesine sebep olduğu için bakır da burada nedir? Yükseltgen madde olarak davranmaktadır. Yani kısaca yükseltgenen madde indirgen, indirgenen madde de yükseltgen olarak davranır ve adlandırılır. Şimdi şu redoks tepkimesini denkleştirelim ve denkleştirme kurallarını da bu örnek üzerinde görelim.
Tepkimemiz NH3 artı CuO yani bakır 2 oksit ve de sağ tarafta bakır artı N2 ve de su bulunmakta. Şimdi bu tepkimeyi denkleştirmemiz isteniyor bizden. Bu bir redoks tepkimesidir. Hem yükseltgenen tür hem de indirgenen tür vardır. Şimdi bunları da bulacağız zaten. İlk yapacağımız şey yükseltgenme basamaklarını belirlemek. Şimdi hidrojen ametallerle yaptığı bileşiklerde kesinlikle artı 1'dir. 3 kere 1 artı 3. Demek ki azotun burada yükseltgenme basamağı eksi 3. Oksijenin eksi 2 olduğunu biliyoruz oksit halinde. O zaman bakırın yükseltgenme basamağı da artı 2. Burada bakır metalik halde, elementel halde yükseltgenme basamağı 0'dır. Azot da element molekülü halinde yükseltgenme basamağı 0'dır. Suyu katmıyoruz. Zaten katsak da bakalım. Oksijen eksi 2, hidrojen de artı 1. Yani burada hidrojenin yükseltgenme basamağı değişmiyor. Oksijenin de değişmiyor. Bizim redoks tepkimemizde yükseltgenen türümüz eksi 3'ten 0'a azot yükseltgeniyor. İndirgenen türümüzde bakır artı 2'den 0'a indirgeniyor. Şimdi hemen yükseltgenme yarı tepkimesini şuraya alalım. Yani NH3'ten N2'ye neler yükseltgeniyorsa onları aldım. Hemen üzerlerine şurada bulduğumuz yükseltgenme basamaklarını da yazdım. Değişen bunların yükseltgenme basamağı olduğu için bunlarınkini yazdım. İlk önce yapacağım şey azotlara bakıyorum. Yani yükseltgenme basamağı değişen bu atoma. Sağ tarafta 2 tane, sol tarafta bir tane. O zaman önce bunu 2 ile çarptım. Şimdi yük denkliğini sağlayacağım. 2 çarpı eksi 3'ten bu taraf eksi 6, bu tarafsa 0. Şimdi yük denkliğini sadece elektron ekleyerek sağlayabileceğim için bu durumda sağ tarafı 6 elektron eklersem bu tarafta eksi 6, bu tarafta eksi 6 oldu. Şimdi indirgenme yarı tepkimesini yazıyorum. İndirgenen türümüz neydi? Bakır 2 oksitteki bakır ve de metalik bakır. Üzerlerine burada yazdığımız yükseltgenme basamaklarını yazıyoruz. Artı 2 ve 0. İlk bakacağım şey yükseltgenme basamağı değişen bu elementin sayıları eşit mi? Evet, bir tane bakır, bir tane bakır, bunlar eşit. Şimdi yük denkliğine geçebilirim. Bu taraf artı 2, bu taraf 0. Elektron ekleyerek yük denkliği sağlayabildiğim için bu tarafa 2 elektronu ekledim. Şimdi yapacağım şey bu elektronların sayılarını eşitlemek. Yukarıda 6, aşağıda 2 tane elektron var. O zaman aşağıdaki denklemi 3 ile çarparak ne yapacağım? Her iki denklemi toplayacağım. Şimdi burada 6 elektron, 2 kere 3, burada da 6 elektron oldu. Elektronlar birbirini götürdü. Devam ediyorum. Şimdi sol taraftan başladım. 2 NH3 var.
Sonra 3 çarpı CuO var. Sağ tarafa geldim. N2 var. Artı 3 çarpı Cu da bu tarafta var. Ve de bunu yazdıktan sonra şimdi suyu buraya ekleyebilirim artık. Şimdi buradan sonra ilk yapacağım şey bu yükseltgenme indirgenme yarı tepkimesinde yükseltgenme basamakları değişen bu elementler denk mi bunlara bakmak. Evet, 2 azot, 2 azot, 3 bakır, 3 bakır. Tamam, bunlar eşit. Şimdi bakacağım şey hidrojenler. 2 kere 3, 6 hidrojen bu tarafta var. Burada 2 hidrojen var. O zaman suyun katsayısı 3 olacak. Artık oksijenlerin doğru yaptıysam denk olması gerekiyor. 3 tane oksijen burada var. 3 oksijen de burada var. Evet, bu durumda bu denklem denkleştirilmiş oldu. Bu redoks tepkimesinin denkleştirilmiş hali bu şekildedir. Evet, gelelim diğer örneğimize. Örneğimiz şöyle. HNO3 yani nitrik asit artı H2S yani dihidrojen sülfür. Sonra azot monoksit artı kükürt artı su. Bu denklemi denkleştirmemiz istenmekte bizden. Hemen yükseltgenme basamaklarını buluyoruz. Hidrojenin artı 1, oksijenin eksi 2 olduğunu biliyorum. 3 kere 2 eksi 6. Buranın da toplamda artı 6 yapması için azota kaç kalıyor? Artı 5 kalıyor. Peki H2S'te hidrojenin artı 1 olduğunu biliyorum. O zaman 2 kere 1 artı 2, sülfür de burada eksi 2 yükseltgenme basamağına sahip. Oksijen eksi 2, o zaman azot artı 2. Kükürt elementel halde yani 0. Suyu da işin içerisine katmama gerek yok zaten. Şimdi yükseltgenen türü bulacağım ve bu benim yükseltgenme yarı tepkimem olacak. Ne yaptı burada? Sülfür eksi 2'den 0'a yükseltgendi. O zaman hemen buraya alıyoruz. H2S S0 aldım. Sülfür burada eksi 2 idi. Bunu da yazdım. Şimdi yapacağım şey, önce yükseltgenme basamağı değişen bu elementler, evet birer tane bir sayıyla çarpmama gerek yok. İkinci yapacağım şey, bu taraf eksi 2, bu taraf 0. O zaman 2 elektronu bu tarafa ekleyerek her iki tarafında eşit yüke sahip olmasını sağladım. Gelelim indirgenme yarı tepkimemize. Hemen bakıyorum hangi tür burada indirgeniyor. Azot artı 5'ten artı 2'ye indirgenmekte. HNO3'ü buraya aldım. Sağ tarafı NO'yu yazdım. Üzerlerine azot artı 5, buradaki azot artı 2. Azotların sayıları eşit. Yükleri de eşitlemek için ne yapacağım? Buraya 3 elektron eklersem bu tarafta artı 2 olur. Bu tarafta artı 2. Şimdi bunları yaptıktan sonra elektron sayılarını eşitlemek için ne yapmam lazım? Üstteki denklemi 3 ile, alttaki denklemi de 2 ile çarparım ve sonra her ikisini toplarım. Şimdi 3 H2S artı 2 HNO3, sağ tarafta 3 S Artı 2 NO şeklinde yazdık. Ve de su bu taraftaydı. Suyu da buraya ekledim. Şimdi kontrollerimi yapmaktayım. Bakıyorum. Öncelikle 3 kükürt, 3 kükürt. Sonra azotlara bakalım. 2 azot. Burada da 2 azot. Tamam. Şimdi hidrojenlere bakmam lazım. 3 kere 2 6, 2 daha 8 hidrojen. O zaman burayı 4 ile çarparsam bu da 8 oldu. Şu anda oksijenlerin eşit olması gerekiyor. Bakıyorum. 2 kere 3 6 oksijen burada. 2, 4 daha 6 oksijen burada. Evet, bu tepkimenin denkleşmiş hali de bu şekildedir. Evet, diğer örneğimizde şöyle. Çinko artı HNO3, sağ tarafta çinko nitrat artı azot dioksit ve de su. Bu denklemi denkleştirmemiz istenmekte bizden. Hemen metalik çinko 0, oksijen eksi 2, hidrojen artı 3 kere 2 eksi 6, artı 6 olması için burası artı 5 oldu. Çinkonun artı 2'si parantezin şu dışına geldiğine göre demek ki burada çinko artı 2, nitrat iyonu da eksi yüklü bir iyon, onun biri de şu çinkonun altına gelmiş. Bunlara bakmamıza gerek yok. Burada yine oksijen eksi 2 ve azot artı 5 olduğu için burada azotun yükseltgenme basamağı değişmiyor. Şuradakiyle aynı. Geldim buraya. Oksijen eksi 2, 2 kere 2 eksi 4, o zaman azot artı 4. Suya da bakmama gerek yok. Şimdi yükseltgenme yarı tepkimem ne olacak? Çinkonun sıfırdan çinko nitrata dönüşmesi ve yükünün artı 2 olduğunu görüyoruz. Bu yükseltgenme yarı tepkimesi. Çinkolar eşit. Şimdi ne yapacağım? Yüklere baktım. Artı 2 0. O zaman 2 elektron sağ tarafa eklerim. Gelelim indirgenme yarı tepkimesine. HNO3'teki buradaki azot artı 5. Ne olmuş sağ tarafta? NO2 olduğunda azotun yükseltgenme basamağı artı 4, yani indirgenmiş. Azotların sayıları eşit. O zaman bir elektronu da buraya ekledim ve yük denkliğinin her iki tarafta artı 4 olmasını sağladım. Şimdi elektronları denkleştirmek için alttaki denklemi 2 ile çarpıyorum ve her ikisini topluyorum. Sol tarafta çinko artı 2HNO3. Sağ tarafta çinko nitrat artı 2 çarpı NO2. Bir de denklemin sağında ne vardı? Su vardı. Şimdi ilk önce neye bakıyordum? Çinkolara ve azotlara denk mi? Çinko 1, çinko 1, evet. 2 tane azot var. Burada ise 2 azot artı 2 de burada 4 azot var. O zaman burada yapacağım şey Bu katsayıyı değiştirmek. Bu katsayıyı 4 yaparsam şimdi burada da 4 azot, sağ tarafta da 4 azot oldu. Bunu yaptıktan sonra şimdi hidrojenlere bakıyorum. Sol tarafta 4 hidrojen var. Sağ tarafta 2 var. Burayı da 2 ile çarptım. Oksijenlerimiz artık doğru yaptıysak denk çıkmalı. 4 kere 3 12, 2 kere 3 6, 2 kere 2 4 daha 10, 2 oksijen de burada 12. Böylece redoks tepkimemiz denkleşmiş oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.